Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Cumanız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Evet arkadaşlar, sizler için hazırlamış olduğum yine en etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Biliyorum ki maddi sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimiz çoğunlukta, o kardeşlerimizi de düşünerek böyle bir video hazırlama gereği duydum dostlar. Evet arkadaşlar, cuma namazından sonra bol rızık ve zenginlik için dua. yetmiş defa okursa ve buna her cuma günü cuma namazından sonra devam ederse Cenab-ı Hak Hazretleri onu gani kılar. O kimse kimseye muhtaç olmaz. Cuma günü cuma namazından sonra borçların ödenmesi ve hayırlı zenginlik, kimseye muhtaç olmamak için okunacak dua. Öncelikle arkadaşlar yetmiş defa Ya Hayyu Ya Kayyum okunacak. Sonra aşağıdaki dua yetmiş defa okunacak arkadaşlar. Gelelim duamıza. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Ğaniyyü, yâ Hamidu, yâ Mübdi'u, yâ Mu'idu, yâ Rahimu, yâ Vedüdü, ağnini bi halalike an haramike vekfini bi fadlike ammen sivak. Anlamı ise arkadaşlar şöyle: Ey Gani, Hamid, Mübdi, Muid, Rahman ve Vedud olan Allah'ım, beni helal ettiklerinle iktifa ettir. Haramlara düşürme. Fadlınla ihsan ederek beni senden başkasına muhtaç etme diye yetmiş defa okursa Allahü Teâlâ borcunu ödemesini ona müyesser kılar ve hiç kimseye muhtaç kılmaz. Artı arkadaşlar zenginliğin kapısını aralamış olur. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.